Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün bir e, pazar günü, off günümüz, e, dinlenme günümüz. Size bu arada kahvaltıda neler yediğimi, gün içinde neler yediğimi onu göstermek istedim. Nasıl beslenmeniz gerekiyor. Tabii ki ileriki zamanlarda daha e, detaylı, daha güzel videoları çekeceğiz. E, biliyorsunuz YouTube'da daha yeniyiz. Desteklerinizi bekliyorum tabii ki. Abone olun. Bol bol arkadaş ekleyin. Evet, bu arada kahvaltımı göstereyim ben size. Evet arkadaşlar. Kahvaltımda yumurta tabii ki olmazsa olmazımızdır. Kesinlikle biliyorsunuz. Ee, birkaç zeytinimiz var. Beyaz peynir var. Mantarım var. Ee, olmazsa olmaz maydanoz, roka, e, domates, kırmızı biber, yeşil biber, salatalık, yeşil çayım çok faydalı kesinlikle. Ee, bir dilim ekmek, e, esmer ekmek tüketiyoruz. Kahvaltımız e, bu şekilde. E, gün içinde de gördüğünüz gibi ılık suda limonlu su tüketiyorum. Ilık su olması gerekiyor. Detoks olarak ve kesinlikle e, kanser için birebir. Sağlığımıza kesinlikle dikkatli etmem olmamız gerekiyor. Sadece ağırlık kaldırmayla olmuyor bu işler. Beslenme çok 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 önemli. Beslenme olmadan, protein olmadan, karbonhidrat olmadan bir cacık olmaz arkadaşlar. Ee, şu anda kahvaltıda e, kaç? üç tane yumurtam var. Yani gün içinde yaklaşık sekiz on tane yumurta tüketmeye özen gösteriyorum. Kesinlikle haşlanmış. Evet. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Abone olun. Takipte kalın. Sizlere ileriki zamanlarda çok çok daha güzel videolar, çok çok daha faydalı bilgiler vereceğiz. Görüşmek üzere.